Hamile bir kısrak doğum yapmak üzereydi. Ama veteriner karnındakinin tay olmadığını keşfetti. Kaya üç yaşında bir kısraktı. Terk edilmiş bir tarlada sıkıca bağlanmış halde bulunduğunda bitkin ve zayıftı, hatta kaburgaları bile görünüyordu. Onu bulan kişi yıllardır terk edilmiş hayvanları kurtaran deneyimli veteriner Jenny'ydi. Kaya'nın hamile olduğu çok açıktı. Karnı alışılmadık şekilde şiştiği için Jenny doğumun her an gerçekleşebileceğini düşündü. Ancak onu kliniğine götürdüğünde günler geçti ve doğum gerçekleşmedi. Üstelik karnının büyüklüğü sanki içinde bir taydan fazlası varmış gibi görünüyordu. Zaman geçtikçe Kaya'nın durumu kötüleşmeye başladı. Karnı anormal derecede büyüdü, neredeyse patlayacak gibiydi. Zor nefes alıyor, şiddetli ağrılar çekiyordu. Jenny hiç böyle bir şey görmediği için endişeye kapıldı. Veteriner içgüdüsüyle bir terslik olduğunu hissetti ve gerçeği öğrenmek için ultrason çekmeye karar verdi. Ama görüntüyü gördüğünde olduğu yerde dona kaldı, gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Kaya'nın karnında bir tay yoktu. Onun yerine çok daha şaşırtıcı ve korkutucu bir şey vardı. Bu kısrağın içinde ne olduğu akıl almazdı. Orada asla olmaması gereken bir şey. Peki şimdi ne olacak? İkinci bölümde neler yaşanacak?